Günaydın arkadaşlar. Herkese on dokuz Aralık Perşembe sabahından kucak dolusu selamlar olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Evet, silecek. Arabanın sileceği herhalde gitmek üzere arkadaşlar. Ekranda tam yerinde durmuyor. Neyse. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler yerindedir. Sercan kardeşiniz de yine başka bir çalışma günü yollarda. Az önce beş dakika kadar önce arkadaşlar depodan çıktım bizim. Saat şu anda yedi. Ee, Burton'daki Boots deposuna doğru gidiyorum. Oradan yük alacağım arkadaşlar. Northampton'a gideceğim. Efendime söyleyeyim, ondan sonra saat iki gibi yeniden e, Boots Burton'a gideceğim arkadaşlar. Ve oradan tekrar Northampton'daki yan yana olan Süper e, Hub, yani bizim Midland Super Hub N D C ile yan yanalar arkadaşlar. İki depomuz orada, aralarında belki de bir kilometre falan var. Birini birine, diğerini ikincisine ikincisi yani. İşte ne demek istediğimi anlıyorsunuz siz arkadaşlar. A ellideyiz şu an. Bir on on beş dakikalık A otuz sekize kadar yolumuz var arkadaşlar. on dakika falan sürer. Sabahın erken saatleri olduğu için aslında şimdi biraz sakin ama artık hareketlenmeye başladı. yedi gibi daha bir kalabalık olur. Özür dilerim. Ee, sekiz gibi.
Altı buçukta işe başladım bugün. Yani kolay, rahat bir gün arkadaşlar. Akşam saat beşe kadar mesaim arkadaşlar. Gece bir araba kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Bir daha çalıştırayım. Tam yerinde durmuyor. Ne yazık ki arkadaşlar bunda bir arıza var. Bir hızlı çalıştırayım bakayım ne olacak. Yani o kadar da eski değil yani araç ama buyur, tam ekranın ortasına geldi bu sefer. Hayda. Her çalıştırmamda daha yukarıda kalıyor arkadaşlar. Oradan fark ediyor musunuz bilmiyorum. Neyse, bunu bir, bir şekilde halledeceğiz artık. Ekranda ne kadar görünüyor? Çok az, sağ üst köşede. Onun için şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Sabahleyin çalıştırdığımda herhangi bir sorun yoktu. Hatta ön camı falan yıkadım. Sildim. Ama yola çıkınca herhalde rüzgarın etkisiyle mi diyeceğim ama çok da alakalı gelmiyor. Bakalım artık gidince içeriye bildiririz bunu. Az ileride görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Tekrar selamlar arkadaşlar. Şimdi Burton'a geldik. Birazdan beş dakika içinde depoya giriş yaparız arkadaşlar. Saat sekizde buradan yükü alıp çıkacağım. Tabii şimdi onlar hazırdır. Biraz erken çıkabilirim arkadaşlar. Rüzgar şu soldaki, ne diyorlar bunlara bilmiyorum arkadaşlar. Duba mı diyorlar Türkçe? Bazılarını devirmiş az önce yolda gelirken. Hatta bakın şu bariyerleri bile devirmiş plastik. Plastik ama onların içinde hafif bir ağırlık da olacak.
Burası Burton'ın güney tarafı arkadaşlar. Kuzey tarafından da gidebilirdim A otuz sekizden ama orası biraz daha şehir içi olduğu için dur kalk dur kalk olayı fazla. O yüzden hep bu rotayı kullanıyorum. Evet, bu göbekten üçüncü çıkışı alıyoruz arkadaşlar. Hemen sağda. Bakın orada yeşil ışıklar falan görünecek. Orası bizim Boots deposu arkadaşlar. Ya bizim değil aslında, başka bir firma da. Buraya sık sık geldiğimiz için benimsemişiz artık. O yüzden böyle diyoruz. E burası da güvenlik girişi. Şu anda kimse yok gibi görünüyor. Arkadaşlar birazdan yeniden görüşürüz. Girişimizi bir yapalım. Evet arkadaşlar, altı yüz otuz bir numaralı kapıya gidip dorsemizi bırakacağız. Yani binanın etrafını dönüyoruz bir. Hava da yeni yeni aydınlıyor.
Bugün altımda MAN var arkadaşlar. altı çarpı iki. iki bin on dokuz model ve şu ana kadar üç yüz kırk iki bin dokuz yüz yetmiş altı kilometre yol yapmış değerli arkadaşlar. Evet, şuradan dönelim ve altı yüz otuz bir hemen sol tarafım arkadaşlar, oraya parkımızı yaparız. Neyse ileriden dönelim. Buradan da dönerim ama boş ver. Dönmemiz gereken yerden dönelim. Bu firmanın da depolarının olduğu yer biraz daha böyle hani eski yer arkadaşlar. Hani bizim Royal Mail depoları gibi, yani birçoğu gibi. Bazı yeni depolarımız var. Çok güzel. Ama bazıları da böyle yerler, mesela şu an gittiğimiz yer beton. Ama bazı yerlerde parke, kilit taş döşemişler. Ezilmiş, böyle işte çukurlaşmış. O yüzden biraz bakıma ihtiyacı var. Burası yine bizimkine nazaran çok iyi. Şimdi şuradan pozisyonumuzu alalım ve manevramızı yapalım değerli arkadaşlar. altı yüz otuz bir numaraya geri geri park edelim.
Biraz sağ kaydıracağız arkadaşlar. Geri geri park ederken açıyı kaybetmemek çok önemli arkadaşlar. Mesela benim şu an yaptığım gibi tekrar pozisyona bıraktım. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde. Evet. Bir defa daha ileri gideceğim arkadaşlar. Çünkü araç sadece hafiften bir yamuk durdu. Dorsemiz yerinde. Manla D A F'ta bu şanzıman sıkıntılı. Evet. Çok iyi bir şekilde şimdi parkımızı yapıyoruz. Her zaman ilkinde olmuyor değerli arkadaşlar. Ama bakın şöyle aynadan göstereyim. Yeşil çizgiden bakarsanız demir ve ışık arasında, yani iki demirin tam ortasındayım değerli arkadaşlar. Şöyle bir yaklaştırayım. Bu arada şöyle de bir selam vereyim sizlere arkadaşlar. Herkes iyidir umarım. Dediğim gibi sabahın erken saatleri. Hava yeni yeni aydınlanıyor. Niye böyle şöyle yapalım? Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Yükümüz hazırsa onu ve ışığı bir yakalım. Şapkamızı bir çıkaralım. Gerçi şapkamızı takalım çünkü dışarısı biraz serin arkadaşlar.
Kafamızı üşütmeyelim. Şimdi içeri gireceğim arkadaşlar. Referans numaram var. Saat sekizdeki yükü alacağım. Ve ondan sonra doğru Northampton. Birazdan görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Tekrar selamlar arkadaşlar. Kağıdımızı aldık. Ee, park ettiğimiz dorsenin hemen yanındaki dorseyi alacağız arkadaşlar. yüzde kırk loose load diyor. Yani dağınık yük arkadaşlar. Kutu halinde olduğu için palete falan koymuyorlar. Direkt üst üste. Hemen gidelim. Dorsemizi takalım ve yola çıkalım arkadaşlar. Bugün çok sakin, relax bir gün arkadaşlar. O yüzden acele etmiyorum. Ön tarafa doğru çevireyim arkadaşlar. altı yüz otuz iki. altı yüz otuz iki. Evet. Kontrollü gitmenin, yavaş yavaş gitmenin avantajlarından biri arkadaşlar. Dorseye öyle langırt diye girmiyorsunuz. Şimdi ben dorsemizi takalım arkadaşlar. Işıklar açık kalsın çünkü test edeceğiz. Motoru kapatalım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Durdurayım burada hatta ya. Tekrar selamlar arkadaşlar. Saat şu anda İngiltere saati on üç kırk üç. Ee, ben günün ikinci nakliyesini yapıyorum arkadaşlar. Şu anda Burton'dan çıktım. Bir yedi sekiz dakika falan oldu.
Şimdi tekrar Northampton'a yol alıyorum arkadaşlar. Bir saat, bir saat yirmi dakika falan bir yolum sürer. Ee, arkadaşlar yaklaşık bir, bir aydır e, dedem e, rahatsızdı şeyde, Türkiye'de. Annem babam e, bir ay öncesine, yaklaşık bir ay kadar önce Türkiye'ye gittiler. Çünkü dedemin e, durumu biraz e, kritikti arkadaşlar. O yüzden işte hani böyle şuurunu kaybettiği gibi, hani yaştan dolayı, yani tabii ki ileri yaştan dolayı e, böyle tepkisiz bir şekilde e, yatıyordu arkadaşlar son birkaç haftadır. E, bu, bu sabaha karşı kaybetmişiz. Ben de bugün öğlen öğlene doğru öğrendim aslında. E, hani bekliyordum açıkçası. Tabii ki üzgünüm. Ama beklediğim için de böyle e, çok da şey hani e, duygusal anlamda e, bir yoğunluk yok arkadaşlar. Tabii ki yani insan böyle yakınlarından büyüğü de olsa, yaşlısı da olsa kaybettiğinde üzülüyor. Üzgünüm, çok üzgünüm ama elden de bir şey gelmiyor arkadaşlar. Hani bazen insan der ya, hani böyle el ayağa düşürmesin, yani temiz ölüm nasip etsin Allah diye. En azından son bir iki yılını biraz depremden sonra özellikle ailesinden, sevdiklerinden uzak e, geçirmiş olsa da rahmetli dedem, ondan öncesine kadar iyi bir e, hayat yaşadı diyebiliriz. Rahattı. Hatta dedelerimin içinde, çünkü babamın babasıyla annemin babası kardeş, eşimin babasının babası, o da kardeşleri arkadaşlar. Yani e, bu vefat eden dedem de annemin babası arkadaşlar. Ne yazık ki bu gece Türkiye saatiyle sıfır üç sıralarında kaybetmişiz. Allah rahmet eylesin, ne diyelim. Bu durumlarda yani insan biraz konuşacak bazı şeyleri bulamıyor arkadaşlar. İşte hayat diyelim artık.
Benle hep şey yapardı arkadaşlar böyle, gel bakalım delikanlı. Ben ona hep delikanlı derdim. Seninle güreşelim derdim, biliyor musun? O da derdi hani burada çayır var mı? Çayır varsa güreşelim derdi bana. Hani yaşım kırk üç arkadaşlar. Ama dedemle ben şakalaşırdım. O da benle şakalaşırdı. Allah rahmet eylesin. Hani güzel de yaşadı arkadaşlar. Tabii ki e, ölümün e, hepsi acıdır böyle yakınlarımızda falan. Kim olursa olsun yakın birini kaybettiği zaman mutlaka üzülüyordur arkadaşlar. Hayat devam ediyor. Ne yapalım? Hepimizin başına gelecek arkadaşlar. Hepimiz tabii yarın veya iki saniye sonra ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden bence üç günlük dünyada gönül kırmayalım arkadaşlar. Kalp kırmayalım. Hele böyle küsmüş, şuymuş, buymuş. Boş işler be arkadaş. Anneannem tam on yıl önce, Nisan'ın tam gününü hatırlamıyorum ama Nisan ayında kaybetmiştik. Anneannem hani böyle ani olmuştu değerli arkadaşlar. Ondan tam on yıl, işte on buçuk yıl sonra dedemi de kaybettik ama dedeminki beklediğimizdi çünkü hani şey olarak sağlıklıydı arkadaşlar. Ee, bir hastalığı falan yoktu. Sadece işte doksan küsürlü yaşlarında, tam yaşını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama hani doğal nedenlerden ötürü vefat etti dedem. Ee, nineminki ise fırtına vardı. O işte o büyük elektrik direkleri var ya, onlar da falan devrilmişti arkadaşlar. O fırtınada e, rahatsızlandı birdenbire ve ondan sonra kaybettik. Onunki birdenbire ani oldu. Ani öğrendik ama işte dedeminkini bekliyorduk arkadaşlar.
Hayat devam ediyor. Yani buradan bütün yakınlarımın başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Babamla görüştüm. Babamın amcası oluyor çünkü. Öz amcası. İşte evde misafirler falan varmış. Annem nasıl diye bir aradım. O da fazla tutmak istemedim değerli arkadaşlar telefonda. Çünkü hani evde cenazeden ötürü misafirler var. Taziye ziyareti yapan. O yüzden tutmadım arkadaşlar fazla. Dedem kardeşleri içinde, erkekler içinde özellikle değerli arkadaşlar, en uzayan, uzun yaşayan e, kişi oldu. Babamın babası, yani Mehmet dedem bin dokuz yüz seksen beş yılı, evet seksen beş yılında altmış iki yaşında vefat etmişti. Ondan sonra babaannem bin dokuz yüz doksan altı yılında yine altmış küsürlü yaşlarında vefat etti. Ee, eşimin dedesi, yani eşimin babasının babası benim de dedem oluyor arkadaşlar. O Ali dedem bin dokuz yüz doksan iki yılında bir trafik kazası sonucu yine altmış iki yaşlarında kaybettik. iki bin sekiz yılında kardeşlerinden birisi olan Mustafa dedem de yetmiş yetmiş beş yaşları, yani dedemden önce, e, en uzun yaşayan kişiydi Mustafa dedem. Yani doksanlı yaşlarını gören bir tek babamın babası oldu değerli arkadaşlar. Yani şöyle bir şekilde biraz insan kendini hani nasıl diyeyim, biraz hani rahat hissediyor ya arkadaşlar. Yani en azından el ayağa kalmadı. İyi yaşadı, iyi bakıldı. Yani o yönden annemin de işte babamın da e, gönlü rahat. Hayat yalan, ölüm gerçek arkadaşlar. Neyse. Videonun son bölümünü böyle kapatmak istemezdim arkadaşlar ama hayat işte. Hayatın bir parçası da ölüm.
Şimdi biraz geçmişi düşünerek yola devam edeceğim arkadaşlar. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Yeni bir videoda yeniden görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.